Merhaba arkadaşlar. Bugün size alfabemizi ve kalın ince harfleri öğreteceğim. Alfabemizde 29 harf vardır. Bunların 8 tanesi sesli, 21 tanesi de sessizdir. Bugün şimdi yapacağımızı söylüyorum size. Kalın ve inceleri bulacağız. Önce bir şey uyduralım önce. Ne uyduralım? Şapka olur bence. Şapka tamam. Şapka şimdi burada kırmızı kalemimizi alıp bulacağız. A sesli. Buradaki A da sesli. Başka şey var mı? Ben göremedim. Buraya A kalındır. Kalın, bunu unutmayın. Kalın. Diğer A da kalın zaten. Lın. Şimdi bir şey daha uyduralım. Abone. Abone. Tamam. Abone olmayı da unutmayın sakın ha. Şimdi önce A'yı bulduk kesinlikle. O da E de tabii ki bir parçamızdan. A kalın. Kalın, onu burada da yapmıştık. Kalın. O da kalın. O da kalın. O şöyle parantezi içindelerimizi alalım önce.
Kalın. Son olarak ne kalmıştı? E. E'yi de unutmayalım zaten. E. Şimdi E hangi harftir? İnce tabii ki. İnce. Az kalsın şeyi de unutuyorduk. Ve videomuz bitti. Hoşça kalın.